Merhaba dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Veteran Vodvil. Bugün yeni bir oyuna başlayacağız. Call of Juarez. Bir cowboy oyunu, western oyunu ve tabii ki yine Türkçe.
The legend of the lost gold of Juarez has been passed from one generation to the next since the time of Hernando Cortez.
Hikayeyi görüyorsunuz. Ee, bu aslında üç oyundan oluşan bir seri.
It was said to be the ransom for Montezuma, held hostage by the Spanish in the great Aztec capital of Tenochtitlan.
Benim hoşuma giden üçüncü oyunu ama beni bilen bilir. Ee, ben böyle seri oyunları ilk oyundan oynamasını seviyorum. Bu yüzden daha eski, daha dandik olan ilk oyundan oynayacağım.
The treasure disappeared soon after the sacking of the city. Some believe it's buried near the border town of Juarez.
Çünkü bir hikayesi var. Zaten bu hikayeyi e, görmek için Türkçe yama yaptık.
The legend relates that the Aztec sun god put a curse on that treasure.
E, Türkçe oynayacağız. Hikaye neymiş bunu göreceğiz.
All who seek it will find only madness in their own perdition.
E, bakalım nasıl bir oyun, neler olacak bakacağız.
This avaricious madness has come to be known as the Call of Juarez.
Çünkü diğer oyunlar da birbiriyle bağ- bağlantılı olduğu için, kopuk olmadığı için birinci oyundan başlamayı tercih ettim. Olan da budur zaten. Ee, bir nasıl desem, film izlerken gidip beşinci filmden başlamıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi kaliteyi yükselteceğiz. Eski oyun olması e, güzel oldu. Çünkü şey yapabiliriz. E, full şeyde oynayabiliriz. Kalitede. Orta değil. Yüksek oğlum ya. Harita genişliği iki kırk sekiz olsun. Okey. Derinlik açık. Ee, hızlı ceset kaybolması kapalı. Cesetler kaybolmasın. Materyal kalitesi <laughs> oğlum saçmalama lan. Düşük müşük değil. Yüksek. En yüksek yok mu? Dediğim gibi bu yönden biraz şanslıyız. Ee, oyun eski olduğu için her türlü yüksek yapabiliyoruz. Hatta şunu en iyi kalite desek. Ha, bir şeyler oldu. Kendi kendine bir şeyler yaptı. Sabahtan beri boşuna uğraşıyormuşuz. Kaydetmek istiyor musunuz? Evet. Şu şeye bir daha bakayım. Tamam. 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 Farklı bir şey seçmedi. Güzel. Ee, oyun Oyun Türkçe moruk. Zaten başka seçemiyormuşuz. Alt yazıları açık yapalım. Çünkü konuşmalar ee, bu şekilde altta yazacak. Ee, bu da okey. Tamam. Oyuna girdik. Kontrollere karışmayacağım. Sesi... Lan adamlar zaten şey yapmış. Ses kalitesi yüksek ama sesi biraz kısacağız. Tabii ki. Ee, bilmediğim şeyler var. Okey dedik. Evet. Şimdi oyuna e, başlayabiliriz. Oyunun gerçekten iyi bir hikayesi var diyorlar. Hatta e, ilk hikayeden alıp sonuna kadar gittiğinizde bütün oyunlar birbiriyle bağlantılı oluyor.
Ee, orta mı yapsak? Orta yapalım. Ee, eski oyun olduğu için oynarız diye düşünüyorum. Çok zor değildir.
I'm Billy. Ma'd never say who my father was, so I don't got no last name.
Evet, Billy'nin hayatını oluyorsun, okuyorsunuz.
She gave me this medallion before I could talk.
Sanırım burada iki karakter birden oynayacağız. Siz e, durdurup okuyabilirsiniz.
It's engraved with a candlestick, so that's what the kids call me.
Ben de videoyu çektikten sonra, yükledikten sonra durdurup okuyacağım.
Candle. Beats spick or peppergut.
Neymiş ne değilmiş buna bakacağım.
Yeah, my mom's from Mexico. The town I grew up in is just over the border, and the folks there are mostly white.
Ee, bakalım nasıl bir oyun olacak.
Like my stepfather, Thomas, a big mean son of a bitch who just as soon backhand me as look at me.
Kovboy oyunu, western oyunu, western filmleri sevenler varsa iyi bir şey olacak.
I grew up in a town called Hope. Pretty much the most hopeless place I ever seen.
Bu Billy ne? Çocuk Billy miydi? Öyle bir şey deniyordu buna.
It's full of drunks and drifters and thieves, liars, and those are the leading citizens, like my dear stepfather, who knocked the tar out of me at least once a day, rain or shine.
Yani buradaki bahsettikleri karakterler işte zamanında western filmlerinde ya da gerçekten Vahşi Batı'da efsane olmuş kişiler, işte Çocuk Billy, Jesse James gibi e, karakterler olacak.
He said he was teaching me how to be a man, but all he taught me is how to take a beating. Last time he laid a hand on me was...
Oyuna başlayalım. Thomas ve Marisa'nın çiftliğine git. Evet, e, pusula. Eğer nerede olduğunu bilmiyorsan kırmızı noktaya noktayı izleyebilirsin. Tamam. Günlüğü görmek için O ve L tuşuna bas. Bu görevimiz O'daki L'deymiş. Bu da bilgimiz. Ee, oyun kalitesi gerçekten e, dandikmiş ama bunu o döneme göre düşünürsek yani normal, o dönemde çoğu oyun böyleydi. O zamanlar çok oyun oynardım.
Well, there it is. Hope. A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
Evet, gerçekten ağzı bozuk bir Türkçe altyazısı var. Yavaş yavaş in diyor.
Jones' cabin. Good place to practice some shooting.
Müziği gerçekten güzel. Evet, sadece böyle müziğini dinleyerek oynayabilirim. Ben beğendim çünkü müzik olayını. Gerçekten iyiymiş. Paldır küldür aşağı inmek istemiyorum. Oyuna dedi zaten. Salma kendini. Üzülürsün dedi. Şu an Billy'yi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi sağ altta kendisini gösteriyor. Yanındaki yüz sanırım can seviyemiz. Evet, devam ediyoruz. Aslında oyun hızlı. Yani hareketi falan. O açıdan beğendim. Kolu bacağı görünmüyor. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Ee, bakalım. Bu adam kim?
What the heck are you doing? This is private property.
Okay, okay, easy.
Evet, gördüğünüz gibi yani Vahşi Batı zamanı bile olsa adamların hakları var. Yani eğitim kısmı, yani bunu artık söylemeyeceğim. Her oyunda olduğu gibi evin arkasındaki ambarın çatısında bir silah gizli. Oraya giderek silah al. Jones'un seni görüp çiftlikten uzaklaştırılmasını istemiyorsan ona görünmemeye çalış. Devam etmek için bir tuşa bas. Evet, John bizi görmeden çiftliğe gideceğiz.
You Candle?
I told you to get out. Get off my property.
Sen nasıl gördün lan beni?
Clear out.
Tamam. Eğilerek çalıların oradan mı git diyordu? Bir daha deneyelim.
I told you to get out. Get off my property.
Lan dur, daha girmedim. Hıyar ağası. Evet, bu bilgiyi aldık. Şöyle. Oyunun zaten ilk zamanlarını her oyunda böyle oluyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Ee, eğitim kısmı, sıkıcı, dandik kısımlar. Eğer istemiyorsanız arkadaşlar birinci bölümü geçin.
You want me to get the sheriff?
Nasıl gördün lan sen beni? Lan adam karşımdaymış. Evet, bir el işareti çıktı. Ben eğilince sağdaki adam da eğiliyor.
I told you to get out. Get off my property.
Oğlum tuvalete bak lan. Çok acayip. Ne? Kutu. Ha. Evet, çatıya çıktık. Mükemmel. Görev tamamlandı. Şimdi bir silahın oldu. Artık Jones'tan korkmana <laughs> gerek kalmadı. Aşağı inerek atış talimi yapmalısın. Jones'un üzerinde mi yapacağım atış talimini? Çitlerin ve kutunun üzerinde duran şeylere, diğer objeleri vurmayı da devam etmeye tamam. Devam edelim.
You want me to get the sheriff?
Ulan ne teferruatlı oyunmuş lan. Silah. Oğlum ne çok şey varmış lan. Ağacın yanındaki varil nerede lan?
I told you to get out. Get off. Hey, you wouldn't shoot old Jones, would you?
Silahım var, yeminle kafana sıkarım ha.
I got nothing against you. We don't need no trouble now.
<laughs> Tamam. Ya neyse lan. Zor tuttum kendimi sıkmamak için. Evet, neyi vuracaktım lan, buraya geldim. Ha, şu şişeleri vuracağım. Ya şuna sıkasım geldi hatta. Lan.
That's not an enemy.
Lan sıkamıyorum ki.
What for?
Eğitim olduğu için. <laughs> Denedim arkadaşlar, sıkmayı denedim.
Zoom yapayım. Uzaktan gerçekten vuramıyormuş. Kör ya. Mükemmel. Sonraki görevini tamamlasın. Oyunda temel ilerleme kurallarını öğrendin. Şimdi yoluna devam edebilirsin. Edelim. Pusulada gördüğünüz şeye gideceğiz. Nasıl koşuyordum lan ben? F mi koşuyordu? Dağın tepesine çıkmam icap edecek gibi. Dağın tepesine ilerleyelim. Evet. <laughs> İlerleyemiyormuşuz. Şuradan mı gideceğiz? Geldiğimiz yerden çıkamayız herhalde. Ee, haritan maritan yok mu oğlum? Düz çıkamıyorum. Ulan bayağı zormuş ha. Yani o dönem gerçekten oyunlar, hani bu yeni oyunlar oynuyoruz ya, şey diyoruz ulan sürekli onu yap diyor, sürekli bunu yap diyor falan diyoruz. Adamlar en azından yol gösteriyormuş. Şimdi nereden gideceğim belli değil lan. Neyse. Şu içeriden bir yerden gidiyor olabiliriz. O ne lan? Lan dur dur.
You want me to get the sheriff?
Oğlum benim silahım var, unuttun mu? Ayağına giysene kanka. Yok. Evet. Çitlerin üzerinden atladık. Tam gaz devam ediyoruz. Sanırım doğru yoldayım. Evet, doğru yoldayım. Ana yola çıktım. O neydi lan? Onu vurmamam mı gerekiyordu acaba bilmiyorum. Öldükten sonra sanırım daha bir şey yapma diyor. Üzerime üzerime geldi.
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me. My ma. Other than my stepfather, there's three sumbitches in particular I hope to avoid.
Oo. Ağır konuşuyor. Anasını bulmaya gelmiş.
Tim Powell, our sheriff, who always thought I was up to no good, even when I wasn't.
Üf üf.
Clyde Forrester, owner of the Grand Saloon and meanest peckerhead you ever seen.
Yani çevirinin gerçekten ağzı bozukmuş.
Then there's the biggest bastard of 'em all, my stepfather's brother, Reverend Ray, the most self-righteous son of a bitch who ever picked up a Bible.
Ya da bizim elemanın ağzı bozuk. Ee, neydi lan bizimki? Billy miydi? Çocuk Billy miydi? Gerçekten ağzı bozukmuş. Yani filmlerde işte bunu genelde işte kahretsin, lanet olası ya da dur o şeyle yapacağım. Lanet herif, canın cehenneme diye konuşur ama burada resmen ağzını doldura doldura küfürünü etti. Ağzını doldura doldurarken elimi salladım arkadaşlar. Onu siz göremediniz.
Şurada bir şey hareket etti gibi geldi. Ona baktım. Evet, yapıları görüyoruz. İki katlı ahşap yapılar. Keşke elimde silahla buraya girmeseydim. Evet. Silahı ikiye basıp yerine koydum. Lan o döneme göre iyi yapılmış. Şerif beni kör, köprüde karşıladı. Şerif olduğunu nereden anlıyorum? Yakasındaki yıldızdan. Artistliğe bak. Bir de bu artistliğinden.
My, my. Billy Candle. Been a long time, boy.
Mom Billy. Moon Billy ya da nasıl okunuyorsa.
Sheriff,
I don't think Thomas will be too pleased to see you. You come back to set things right with him?
I'm just here to see my ma.
Well, before you go out there, I think you better give me your gun.
Şerif sorun, yani Şerif şöyle diyor. Hey Billy, sorun çıksın istemiyorum
Hand it over.
But Sheriff,
evlat.
Drop it, boy.
Evet. Backspace. Backspace ne alaka lan?
Fine. Welcome back.
Güzel.
Just don't do anything stupid, son.
Tekrar hoş geldin. Sadece aptal bir şeyler yapma evlat.
I'm not your son.
Ben senin oğlun değilim lanet olası.
Thank God for that, boy.
Tanrı'ya şükür evlat. Tanrı'ya şükür.
Thank God for that.
Bu kovboy filmde seslendirmeyi böyle yapabilirim. Evet, böyle yapacağım.
I just got to town and the sheriff's already on my ass.
Daha kasabaya yeni gelmeme rağmen Şerif hemen kıçıma yapıştı.
Son of a bitch. Damn, I gotta get myself a gun.
Son of bitch. Kahretsin. Bir silah almalıyım.
Look at those hombres.
Şurada duran kovboylar tehlikeli görünüyorlar.
They look like trouble.
Bir silah al. Önce silah alacağım. Nereden alayım oğlum silahı? Silahçı. J S ve Blacksmith. At. Undertaker.
Well, Billy Candle, ain't you a sight for sore eyes?
<laughs>
Susie. She keeps a gun in her drawers.
Ulan.
I'm pissed at you, Billy. Here in town and you don't come to see your old friend Susie?
Hey! I just got in!
<laughs>
I'm planning on coming by.
Ee, evet, oyunu sevmeye başladım.
Yeah, right. Billy's planning things now.
Billy gerçekten şerefsiz bir kardeşimiz.
Get your skinny butt up here before I change my mind.
İşi bilen bir arkadaş. Evet. Billy bence de oraya gitmelisin. Asıl silah orada. Suzy'nin silahını çal. Suzy'nin bence kendisi silah ama biz yine de gidip bakalım. Oyunu sevmeye başladım. Şaka maka.
So far, so good. Don't see no sign of that S O B Forrester.
Hey barmen, bana bir bira. Şu kadına da tekila. Sen değil. Şu. Şu. Suzy. Lanet olsun Suzy. Evet, şimdi Suzy'yi görmeye gidiyorum.
Uh-oh.
Billy the Spick. Where you think you're going, boy?
Bağırsak bilimi.
Hope you don't think you're getting lucky. Not unless you got some money.
Relax, Clyde. I'm just here to say hello.
Clyde.
Your balls will be saying hello to my boot in a second, boy.
<laughs>
You want a piece of Susie, you gotta pay, muchacho.
Aga. Ya. <laughs> Ben oyunu sevdim.
No money, no honey.
Oğlum para mı lazım? Tamam, Suzy'nin silahını çalamıyoruz. Sanırım şurada biraz kumar oynayabilirim.
What the hell you looking at?
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. İş nasıl tedirgin oluyorlar bak. <laughs> Şş, beni de alın lan oyuna. Müziğe bak. Bu lavukta bir şey var mı? <laughs> Aa dur. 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 Ne bu? Ben bir şey mi çaldım lan az önce? Elimde bir şey var. Dur bakayım. Bu mu lan masum sivil? Adam pezevenk lan. <laughs> Ya şimdi pusula benim nereye gitmem gerektiğini de söylemiyor. Tamam bırak. Şu elimdekini de bırak. Tamam tası da bırak. Ha tamam, biz böyle alet edevat alabiliyormuşuz. O ne lan? Boş şişe sanırım. Evet. <laughs> O, oyunu sevdim moruk. Açık söylemek gerekirse. Ama sanırım Suzi'ye gidemiyoruz.
Billy, go to the window round back.
Yani arkadaşlar ateş bizi çağırıyor. Benim de gitmem lazım. Evet. <laughs>
That busted, huh? Should have known. Thought you were gonna find the gold of Juarez. Well, maybe you can find a rope to get your ass through this window. But don't raise a ruckus. I must be out of my mind.
İp bulmam gerekiyor. Mesajı aldık arkadaşlar. Evet, ipi
This whip'll do just fine.
beş. Kontroller tuhaf. Kırbaçı ne için kullanacak merak ediyorum.
Heh. Dur. Kırbaç serbest oynayış, sol mouse tuşu artı sağ mouse tuşu. Her iki mouse'a bas. Aşağıda asılı kaldığın zaman aynı zamanda space buton. Olmadı, bir daha. Bir daha bir daha dur. Biraderim her şeyi yapıyorsun maşallah ya. Heh, çok çok basmam gerekiyormuş. Basılı tutuyordum. Çok çıktım. Tamam.
Hi, Susie.
Shh. Wait here. I'll be back in a minute. I want to make sure Clyde is occupied.
<laughs> Suzy var ya, az şey değilsin.
In the meantime, why don't you wash over some of that trail dust?
Neyse söylemeyeceğim. Evet.
All right. Where the hell's that Derringer?
Oğlum silah dışarı çıktı. Süre var.
It's not loaded. Damn it, Susie, where do you keep the bullets?
Tek attım lan, sanki silahı ben koymuşum ha. Yani Suzy silah da oraya sak.
Clyde's occupied with Joanne, so we got some time to get reacquainted.
Gerçi silahtan bol ne var lan? Ne için?
But, but we best keep our voices down, darling.
So you never found the family jewels? Maybe I can help.
Yani
<laughs> Oh my, you have grown.
bu...
Thought I heard you in here. You got an itch that needs scratching, boy?
Oğlum bir salın.
How about you let old Clyde take care of it? I'm just getting started.
Kaçacağım sanırım.
You're not getting away that easy. A half hour with Susie for anybody who could get his hands on that little greaser.
Lan. Oğlum.
I'd skin that boy alive for a taste of that little trollop.
<laughs> Tamam. Oğlum. Oğlum bir şey yapmadım lan. İş niye kan davasına döndü? Hala peşimde değiller değil mi? Hop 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 hop. Oğlum <laughs> aslında güzel oyun. Yani eski olması dışında bir şey yok.
Evet. Oyunu burada durduruyorum moruk. Ee, bir sonraki seferde tekrar devam edeceğiz. Oyunu beğendim. Eski olmasına rağmen güzel oyun. O yüzden ee, bu oyuna devam edeceğim. Sen de e, ister izlersin ister izlemezsin. Bu hikayesi, konuşmaları falan bana çok komik geldi. Çok beğendim. O yüzden devam edeceğim eski olmasına rağmen. Hem de benim için bir seri olmuş olacak. Daha önce de söyledim. Ben bu oyunları kendim için çekiyorum. İzlemek istemiyorsan diğer oyunları izleyebilirsin. Onlar da çok güzeldir. O yüzden kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.